Onun başkanlığını yaptım. Kurduğumuz zaman diyemezdim ben. On, onlarca milyon insanla Kur'an'ı buluşturdu. Stadyumlarda Kur'an ziyafeti verdi ve Kur'an-ı Kerim dağıttı. O zaman düşünemezdim ben onu. Ama Allah'a şükürler olsun ki bizden sonra o çalışmalar yapıldı. Bir başlangıç, hayırlı bir başlangıcı yapmak lazım. Ondan sonra o başlangıcın devamında, devamında çalışmalar gelir. Elhamdülillah. Şükrediyoruz buna. Şimdi Edurese onursal başkanıyız. Bizi öyle başkan yaptılar. Ağırlıklı orada akademisyenler var. Ee, ben akademisyen değilim. Ama İmam Hatip Okulu imtihanlarını dışarıdan verdim. Ankara'da imamlık, vaizlik yaptım. Cenab-ı Hak bu vakıf çalışmalarına hizmet ettiğimizden ötürü vakıflara, Diyanete bakan, basın yayına bakan, Devlet Bakanlığı'ndan müşavir yaptı bizi. Vakıfları çok daha iyi öğrendik orada. Vakıflarla ilgili kitaplar okuduk. Zaten bu vakıf çalışmaları çok gerekli. Yani her şeyi hükümetten beklememek lazım, devletten beklememek lazım. İnsanlar bir araya gelerek çeşitli dallarda vakıflar kurmaları lazım. Bunlar Allah Resulü döneminde de oldu. Ondan sonra Osmanlı döneminde oldu. Yani birçoklarını biliyorsunuz belki. Evlenemeyenleri evleneme, evlendirmek için vakıflar kurulmuştur. Bunlara bakmak için vakıflar kurulmuştur. Sıcak su kış gününde sıcak su ile abdest almak için vakıflar kurulmuştur. Bu çalışmaları yapan insanlar tabii büyük ecir, büyük mükafat alıyorlar. Şimdi Edurese de tabii başkanımız anlatacak, çok hayırlı çalışmalar yapıyor internet üzerinden.
Başta Arapça olmak üzere değişik dallarda İslam'a hizmet veriyor. Şimdi ben içinizde en genç benim. <laughs> Şimdi gençlik, gençlik yaşa bağlı değil. Yaşa bağlı değil.
Hizmete bağlı.
Gönül gençliği mühimdir. Onun için ben sınıf arkadaşlarımla toplantı yaptım. Okulda e, mühendisim. Mühendislikte bazı dersler ağırdır. O derslere e, parasız kurslar verdik. Okulumuzda beş sene Hür Düşünce Kulübü Başkanlığı yaptım okulumuzda. Onlarla toplantı yaptım. Onlar benden yaşlı görünüyorlar. Hareket edemiyorlar. Ve bana dediler ki, ya sen bu enerjiyi nereden alıyorsun? Ben de dedim ki onlara, yaş olarak onlardan yaşlıyım yani. Siz dedim, evde oturup hanımlarla kavga ediyorsunuz. En tecrübeli zamanınız şu anda hizmet, hizmet etmeniz lazım sizin. Ben gençlerle meşgul oluyorum. Gençler bana enerji veriyor. Allah'a şükürler olsun. Ve o günkü enerji aynen bugün de var. Birçok toplantıda katılıyorum elhamdülillah. Şimdi uluslararası öğrenci